Bahçada mış mış, sararıp yere düşmüş. Sevdiğim Antepli aklıma düşmüş. Bahçada mış mış, sararıp yere düşmüş. Sevdiğim...
Tamam bence değil mi bu sefer?
Evet.
Allah!
He?
Allah!
Tamam mı?
Allah!
Eli de öptü, eli de öptü.
Evet.
İstediğimi sonunda buldum oğlum. Gel yavrum.
Allah Allah.
Ama çok da güzel olmuş.
Allah! Şaşırdık.
Bravo. Sonunda. Ama Dilşah'cığım çok güzel olmuşsun.
Maşallah bir içim su. Rafet kaçırma.
Ay çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Sakın kaçırma.
Evet.
Çok beğendim ya. Tam bana göre.
Tanımadan nasıl bir şey vardınız acaba?
Evet.
Sevgiler hayatım.
Sakın kaçırma ama. Belki de Dilşah istemeyecek bu sefer.
Kız mı istemeyecek?
Evet.
Aman. Ölürüm lütfen.
Belki bakalım ona da soracağız.
Aman.
Öyle sırf Rafet'in istemesiyle olmuyor bu işler.
Annem de beğendi. Biz hazırız.
Biz değiliz. Belki Dilşah'ın size sormak istediği bir şeyler vardır.
Lütfen.
Sen nasıl buldun damadı Dilşah?
Aslında sormak istediğim bir şey yok da ben Mukadder Hanım'a buradan bir şeyler söylemek istiyorum.
Bu canım öldü ölüyüm.
Çok harika bir evlat yetiştirmişsiniz. Çünkü anne sözünden çıkmayan insanları çok severim.
Çok teşekkür ederim.
Birincisi bu. İkincisi olarak da evleneceğim ya da beraber olacağım erkekte tek aradığım ve tek gözlemlendiğim özellik nedir biliyor musunuz?
Evet.
Erkeğin annesine davranış şekline çok önem veririm. Çünkü bir erkek annesine saygı duyup severse eşini de sever.
Evet.
İşte, işte benim
İşte bu kadar.
Beni o yüzden fethetti.
aradığım gelin işte.
Teşekkürler.
Bu güzel ama.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Şükür.
Ay.
Evet.
Ay, ay.
Ne özelliğini de gördünüz bu kadar kızla görmediniz ya.
Evet.
Maşallah.
İstesene anne.
Dur.
Hı.
İlk önce takmadan önce bir istemeniz lazım.
İstesene anne.
Önce istemeniz lazım ama.
Belki vermeyecekler.
Bilge Hanım'dan isteyin lütfen.
Evet.
Çikolatayı da iste- oraya vermeyecek misiniz? Ç- e, çiçek geline, çikolata Bilge Hanım'a.
Evet.
Bilge Hanım'a.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kaç günlük çikolata bunlar?
Efendim?
İki sene, iki sene, iki sene önce.
Kaç günlük çikolata?
Anneme sorunuz.
Annesi kaç günlük çikolata bu?
İki yıl önce dolaba koymuştum.
Bu iki
Üç yıl önce.
Bozulmamış, bozulmamış.
senedir filan dolanıyor belli.
Herkese yapışmış çünkü bu çikolatalar.
Bozulmamış. Şimdi büyüklerim, biliyorsunuz kaç tane kız geldi, gitti, beğenmedim. En sonunda çok sevdim, çok beğendim. Allah'ın emri, peygamberin kabriyle kızımızı oğlumuza istiyorum.
Gençler birbirini tanımış, beğenmiş. Biz büyüklere de onları desteklemek düşer.
Hı hı.
Verdik gitti, buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Oo, hayırlı olsun.
Bir
Kaptı çiçeği mi?
Aynen. En çok istenmeye gelen kız kaptı çiçeği.
Zaten gelinliği de üstünde.
Hadi Zahra, bu, bu sefer olacak bu iş.
E galiba.
Evet yani en çok onu istiyorlarmış.
İnşallah, hadi bakalım.
Çiçek yine ona gitti.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.